Evet, bugün 28 Mart. Şimdi bunu ikinci kez açıyorum bu videoyu. Az önce açtım. Nedense telefonum böyle yapıyor. Valla <laughs> yani bu kaçıncı oldu bilmiyorum. Nedir sebebi anlamıyorum gidiyor. Telefon habire kamerası kapanıyor. Çektim zannediyorum. Yani bütün kova peteklere baktım. Kamerayı petek almayak için kamerayı durdurup öyle geleyim dedim. Bir baktım ki çalışmamış. Kapanmış. Şimdi neyi söyleyeceğim arkadaşlar? Şimdi bu Kırşahin diye attığımız videoydu. Geçen videolarda şeylerde şu araya koymuştuk. Bunun şimdi dış yüzeyi yine göstereyim. Videoyu açtık. Şimdi göstermeyince anlaşılmayacak. Bu şu yemlikle yani en sondaki çerçevedeydi. Bakın burayı komple kabartmış. Burada da azıcık kabartmıştığı bir bölge var. Bunu 2 numaraya alıyorum. Buraya yumurta atacak. Şimdi burada dalaklı bir çerçevemiz vardı. O zaman dalak attığı için biz bunu çerçeveyi vermiştik. Orada da yine yavruları var. Bir kısım yavruyu günlükleri sökmüş ama bir kısmını bırakmış, yine orada sarmış orayı. Şimdi burası da zaten yoğun. Tekrar o dalağı almayacağım. Çünkü orada erkekler var. Bu arının da şeyini beğeniyorum. Sakinliğini beğeniyorum. Hiç yani ben açsam hiç dokunmuyor. Hiç şey yapmıyor. Maşallah subhanallah. Orada birkaç erkek çıksın ondan. 28 Mart 2025. Şimdi buna bir tane petek verelim. Telli tarafı iç tarafa bakacak. Yoğun olan tarafa bakacak. Yine aynı şekilde bir tane daha buna petek veriyoruz. 24'ünde vermiştik bunu. Şimdi 28'inde bir tane daha petek veriyoruz. Burada sağ tarafında biraz kabartılma bölge var ama bunu bu akşam kabartacaktır. Zaten yumurtada direkt atacak. Sol taraf zaten müsait yumurtaya. Sağda da bir bölge müsait. Onu da geri kalan kısmı bu akşam %80 tamamlayacaktır. Bir yandan da bu taraftan da şu orta bölümü kabartmaya başlayacaktır. Dalağı almıyorum. Dalakta çünkü erkek arılar var. Ben bunun şeyini, sakinliğini beğendiğim için erkek arı da çıksın bundan. Öyle istiyorum. Hatta bunda bir şeyim olsaydı, erkek arı peteğim olsaydı erkek arı da verebilirdim buna.
Şimdi bir de ben yarın nasip olursa yarından sonra gideceğim İstanbul'a. O yüzden dolayı biraz yani bir iki gün daha belki bekleyebilirim. Yarını bekler öyle veririm bu peteği ama veya yarından sonra durumuna göre İstanbul'a gideceğim. Orada bir hafta duracağım için biraz da fazlalık olarak veriyorum yani peteği, ondan biraz da böyle vereyim. Yoksa belki bir iki gün daha bekleyebilirdim. En azından bir gün daha beklenebilirdi yani. Zaten her gün kontrol ediyoruz burada durduğumuz sürece ama şey günü de pazar günü de nasip olursa İstanbul'a gideceğiz. O yüzden böyle peteği verdik.